Su ve ısınma, insanların en temel biyolojik ihtiyaçlarındandır. Bu ihtiyaçları karşılayan bilim ve teknik alanı tesisat teknolojisidir. Soğutma ve iklimlendirme, insan hayatının rahat ve konforlu bir yaşam sürdürebilmesi için vazgeçilmez bir sektördür. Bu meslek alanında tesisatçı kadroları görev yapmaktadır. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanının amacı, insanların yaşamlarını sürdürebilmesi için temel ihtiyaç olan suyu sağlıklı bir şekilde kullanım yerlerine ulaştırılması ve kirlenen suyun yaşam alanından uzaklaştırılması. Isınma ihtiyaçlarının karşılanması, doğalgaz tesisat işlemlerinin güvenli ve sağlıklı bir şekilde yapılması, gaz yakıcı cihazların montajlarının ve bakımlarının yapılması, klima ve soğutma sistemlerinin montajları ve bakımlarının yapılması, gıda maddelerinin ve tıbbi ürünlerin bozulmadan uzun süre muhafaza edilmesi. Alanın altında yer alan dallar: soğutma sistemleri, klima sistemleri, merkezi iklimlendirme sistemleri, ısıtma ve sıhhi tesisat sistemleri, ısıtma ve doğalgaz iç tesisatçılığı, ısıtma ve gaz yakıcı cihazlar servis elemanı.
Doğalgazın kullanılmaya başlamasıyla bu meslekte iş bulma imkanı daha da artmıştır. Tesisat ve soğutma işlemlerinin yapılabilmesi için küçük sermaye yeterli olmaktadır. Bu alanda iş yapabilme kriterinin en önemli noktası mesleği bilme ve montaj yeteneğidir. Tesisatçı çok iyi gözlemci, titiz ve dikkatli olan, ellerini iyi kullanabilen, sorumluluklarını bilen, problem çözme ve hızlı karar verme yeteneğine sahip kişidir. Bu mesleğin yapılabilmesi için büyük sermayelere ihtiyaç olmaması da bir avantajdır. İnsanlar var oldukça bu mesleğe duyulan ihtiyaç da hep var olacaktır.